Merhaba yoldaşlar, bugün sizlerle Fragpunk oynuyoruz. Kendisi yeni çıkan bir aksiyon shooter oyunu. beş ve beş bomba kurmalı ve çözmeli ve kapışacağız. Ekstra bir özelliği olarak her turun başında kart seçiyoruz ve oyunu şekillendiriyoruz. Bunu oynarken çok daha iyi anlayacaksınız. Siz de beğenirseniz arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. Oyun ücretsiz. Valorant'a ve Overwatch'a biraz benziyor. Oyunun mekanikleri ve silahları, silah sesleri vesaire çok güzel. Hepsini göreceksiniz birazdan. Oradasın. Fragpunk Bad Guitar Studio tarafından piyasaya sürülmüş, oynaması ücretsiz bir beş ve beş kahraman tabanlı birinci şahıs nişancı oyunudur. Oyun Shard Cards adı verilen ve savaş kurallarını değiştirebilen yüz elliden fazla kart ile her turda farklı deneyimler sunmaktadır. Fragpunk'ta her biri benzersiz yeteneklere ve kişiliklere sahip on üç farklı Lancer karakteri bulunmaktadır. Oyun yirmiden fazla özel yetenekli silah seçeneği ve haftalık döngülerle değişen on beşten fazla oyun modu ile zengin bir tekrar oynanabilirlik sunmaktadır. Ayrıca silahlarınıza, isim kartlarınıza veya karakterlerinizin kafasına çıkartmalar ekleyerek kişiselleştirme bile yapabiliyorsunuz. Oyun hızlı tempolu oynanışı ve yenilikçi kart sistemiyle çok fazla dikkat çekiyor. Aslında. Savunmadayız. A ve B var. Karşı takım bomba kurmaya çalışacak. Biz de onu imha etmeye çalışacağız. Skill'lerimiz var. Q, E, T olmak üzere üç tane. Sanırım B'ye kurdular.
I am reloading.
Eğilmeyi unutmayalım.
All over except for Neo. One enemy still standing.
Standing.
Necessity is the home of invention.
fifteen seconds. Oh, you can cut the tension with something sharp.
Deep breath.
Ne oluyor? Ne oldu? Ben niye öldüm? Lan çözün. Ha, elektrik çarptı bize adamlar.
You lost.
Skill kullanmış ya. İlk eli kaybettik. İlk elin günah olmaz.
You're only behind.
Böyle bir yeteneği olduğunu bilmiyordum. Yeni kartları ver bakalım. Eğer takım arkadaşlarını vurursan can alır diyorlar. Komando iki combat. Ha.
Is there anything cards can't do?
İki tane combat botu veriyormuş bizim takıma. Ortadakini seçtik bakalım. Müzikler çok iyi. Karşı tarafta
Save my enemy for my experiments, okay?
can arttırmayı seçti. Bu sefer B'ye giderler gibi ya. Ne dediniz o işe? üç kili oynuyoruz. Karşıda da Jun iki kili oynuyor. Onu da attı. Şeyle aldı zaten. Yetenekle. Sesler geliyor aslında ama. Orada da mı giriş varmış lan? Sol üstte harita var. Haritadan nereye gittiğimizi görebiliyoruz.
One left. Hunt them down.
Bullet, you go.
Tamam, indirdik. Çöz bakalım. Yine bir elektrik elektrik gelmez değil mi?
All over you won.
Mama's gonna
Silah sekmeleri, silah sesleri vesaire çok güzel olmuş.
Shark cards! Get 'em while they're hot.
Benim hoşuma gitti. Oo, ne diyorsun ya?
Fact, huh?
Ben de onu verecektim. İki tane yetiyormuş zaten. Ay, headshot bonus hasar vermez diyor.
Double the cards, double the fun.
Ona da bas, ona da bas.
Three new rules. I'm getting dizzy.
Üç, üç tane yetenek kullandık şu an. Onlar da iki tane kullandı.
Together, let us infect the world.
Defanstayız.
One left. That's a three one.
Arkadan gelmiş biri ya.
Uh, go.
Çok iyi oynamış bizim adam.
Switch sides.
Yeni kartlar geldi. Biz bir tane kullandık, onlar iki tane kullandı bu sefer.
Save one of our enemies for my experiments, okay?
Farklı bir silah deneyelim. Şunu deneyeceğim bu sefer.
Guns, needles, and mushrooms. Honeymoon, Mother's Day, and prom night mixed together.
Bizim adam da bunu kullanıyor, merak ettim.
Triple your yield.
Please enjoy these toxic spores. Four.
Just what the mycologist ordered.
Hasar yiyor, öldü. Zehrimden öldü.
They're down to their last Lancer. You won.
No one dies on my watch.
Arkada. Aldık. Bu eli de aldık.
Be of at least modest scientific
For the fishing mini game. No?
beş roundmuş, son round o zaman.
Pick shard cards.
Enemy movement speed'i bir düşürelim beyler.
Fact, huh?
Şuna bir el atın ya.
I hope both cards play nice together.
Onlar da üç tane kullandı.
Be sure.
Oo, bu silah iyiymiş. Adam boşuna kullanmıyor demek.
Speak and you will
Enemy spotted on Converter plant. Ooh, my card. One enemy left.
Geliyor geliyor.
Please enjoy these toxic spores.
You won.
Güzel. Victory. İlk ele göre çok akıcı ve zevkliydi. altı kill almışız, bir kere ölmüşüz. Güzeldi. Devam edelim bakalım neler yaşayacağız. Yine defansta başlıyoruz.
Get ready for the fishing mini game.
Bakalım hangi kartlar gelecek.
No? Oh.
otuz saniye kısalt diyor.
Pick shard cards.
Çap diyor. Mermilere efekt verecekmiş. Beyler. Hadi beyler hadi ya. Biz niye seçmedik? Adamlar heal almamızı engelledi. Benim karakteri aldılar. Ben bunu oynayacağım o zaman.
Where are we again?
Yapacağımız başka bir şey yok. Bakalım skill'ler neymiş?
Uh, but only I.
Oy bu ne? E'si ne yapıyor?
Scan the field.
Böyle bir alan atıyor. T ne yapıyor? Smoke screen. Ha, smoke atıyor.
Let's see what...
Nasıl vuramadık onu? Öldü. Burada başka biri yok. Bence A tarafına gitti diğerleri.
Converter activated. They say? We're down to your last enemy.
Course I got triple kill.
Dörtle de imha ediyormuşuz. Bunu öğrenmiş olduk en azından.
Over in twenty seconds. You won.
Yes, işte bu. Kart kullanmadık bir de ya. Bu karakteri sevdim, fena değil.
No one can stop.
Evet. M V P oyunu izliyoruz. Benim duvar sağdan geliyor.
Ready for the fishing mini game.
Bakalım kuralları belirliyoruz.
Pick shard cards.
İki takım da sadece şey kullanır diyor.
Whoa, cool card.
Neyse bundan çektim ya. Puanımız biriksin. Yine bir şey koymadık.
Life is pain.
İnanılmaz ya. Bizim takım kaşınıyor gibi.
Always know.
Buraya attım. Var mı ses? Soda. Var gibi. Soda iyi duvar atmış buraya. Kalan A'da herhalde ya sodacım.
One enemy still standing.
Var mı daha?
Watch my back while I now to level the visual playing field.
Yok. Çöz hadi. Aa, F ile durdurabiliyormuşuz.
Hello, you won!
Duvarı F ile durdurabiliyormuşuz. Ben onu bilmiyordum.
Uh, goat?
Güzel, bu karakteri sevdim. Yine ben de M V P S S'yi koymuşuz.
Buy your shard card.
KamiN oynuyor gibi, ne diyorsunuz beyler? Double jump.
Oh, I bet that card will be amazing.
Alınır. Double jump okeyim ben.
Ooh, that's a neat couple of cards you got there. Three cards? I guess some people just want to watch the world
üç kart kullandık.
Many have tried,
burn.
Diğerlerini okuyamadım ki. Ha, eğilince can alıyoruz herhalde.
Skill is ready.
Yumurta doluyor solda.
Let's go.
Bakalım, bir deneyeceğim. Aynen. Yumurtladık bir şey. Bu kartlar artarsa ve değişirse oyuna çeşitlilik katarlar. Kesinlikle.
Converter activated. One enemy left.
Bu nasıl vurdun lan?
You won!
Öldü mü lan herkes? Herkes ölmüş ki. Ne çabuk temizlediniz beyler ya.
Switching sides.
Taraf değiştiriyoruz. Hadi bakalım. Atak.
We've got amazing cards for you to buy. They made me say that.
Hadi bakalım. Bullet upgrade. Bir kere bastık. Kafaları büyük olsun diyor.
Fact, huh? Double the cards, double the fun.
Buna da verdim. İki tane de ben kullandım. İki tane daha var mesela. Defansla atağı değiştir diye kart var. Çok iyi bu arada. Ama öyle bir şey yapmıyor.
many have
Adamlar double jump kullandı mesela.
but only I.
Match point.
Bakalım.
Attackers are in the lead.
Yok, biz kullanamıyoruz. Onlar kullanabiliyor sadece. Onların kartlarını onlar kullanabiliyor.
An empty gun is no use to anyone.
Enemy
Kafaları büyük. Tamam.
Smoke and mirrors, right?
So juvenile.
Beyler bomba kimdeyse
Enemy Down to your last enemy.
bir zahmet. Bir tane kaldı.
You won!
Çok iyi be. Çok iyi be.
Kafalar büyük ya, hemen kafaya sıkmaca. Bu karakter iyiymiş. Bunu beyinleyebilirim. Bunu oynarım bundan sonra. Ve oyun bitti. M V P. İşte bu. Evet arkadaşlar, Fragpunk benim çok hoşuma gitti. Kendisi sanki Counter'la Valorant'ın karışımı, biraz da farklılık olması açısından, oyuna farklılık ekleyebilmesi açısından oyunun başına kart düzeneği getirmişler ve bu oyunun gidişatını çok fazla değiştiriyor ve oyuna çeşitlilik katıyor. Benim çok hoşuma gitti. Oyun akıcı, silah sesleri ve silahlar çok iyi, karakterler de güzel. Oynadığım karakterler en azından güzeldi. Bir çeşitlilik oturtmuşlar. Bence denemelisiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.